Daha güzel olur. Niye olduğunu göreceksiniz. Bakın şöyle içler dışlar çarpımı yapıyorum. 3 çarpı 5 artı 4 bölü 5. O da ne geldi? 15, 19 bölü 5 oldu. Şimdi geldim aynısını alt tarafta yazmaya. Bakın işte bu ifadeyi nasıl yazacaksınız? İşaret dışarıda kalacak şekilde parantezli yazın. Yani 2 artı kaç oldu? Vay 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 vay.
Hangi soru?
Kadir Baba gelmiş, gel abim gel. Gel abim. Canım abim. <laughs> Güzel abim.
Hangi soru?
Gelin abilerim.
Evet.
Gelin gelin gelin. Baskın var gençler. Baskın var şimdi.
Soru soracağız.
Demek siz bastınız he. Gelin bakalım, evet.
Hep sen değil.
<laughs> Evet sıra sende.
Artık bizde. Hangi soru?
Artık abi çözün tamam.
Hangi soru?
Takıldığım bir yer varsa abi.
Bak valla bak ödüllü soru.
Ver kalem ver.
Dur ödüllü soru. Ödüllü soru. Evet. Dur abi tamam.
Kalem ver kalem.
Tamam al ödüllü soru. Gel. Gel abim. Canım abim.
Gel abim gel.
Güzel abim sen de gel. Evet. Gel abim gel.
Matematikte benim Merhaba.
Önce bir öpüşelim. Merhabalar.
Bence dışarı atalım bunu.
Evet dur. Bir saniye Kadir abi ver kalemi.
Abi bu eksi mi?
Dur. Şimdi gençler dur.
Bir kalem de ben alabilirim.
Evet. Felsefeci olarak gel abi gel.
Eksi 8 bölü 5 abi.
Gel. Evet bir felsefecinin dramı. Bir açılın abi görünsün.
Abi eksi 8 bölü 5 abi.
<laughs> Eksi 8 bölü 5. He, süpersin.
Çok net bir cevap abi.
Süpersin abi ama yanlış. <laughs> Ama yanlış abi ya. Gel. Gel abi gel tarihçi.
Abi bu.
Dur dur dur. Tarihçi gel abi gel.
Ver abi kolay o bak.
Gel Saadettin hocam gel abi.
Bu eksi 2, bu da artı 2 ya.
Evet. <laughs>
Bunları götürür abi. Üste 1 kaldı. Burada da 5 kaldı. Allah belanı versin.
Aa, Allah seni Allah Allah.
Git lan buradan.
Gel abi dur. Dur abi dur.
Ya bu şu dur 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 dur.
Umut dur. Dur coğrafya dur abi.
Dur dur.
Bayram hocam gel.
İşi bitirelim ya. Ya bunun için uğraşılır mı ya?
Abi. Abi.
Eksi 4 bölü 5.
5. Helal.
Bitmiş.
Abi işte abi. Abi gel gel de.
Allah Allah.
Gel abi.
Abi bana türev integral sorsana.
O da bu da yanlış. Bu da yanlış.
Vallahi.
Gel. Gel abi dur.
Kapat Esra abi, kapat kamerayı.
Dur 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 dur. Dur. Gel abi.
Hayır hayır kapatma.
Gel. Gel abi işte bu.
Bir dakika.
İşte bu. Bak izleyin.
Şu arada bir işaret var mı?
<laughs> Ya unutmuş İlyas abi bunu.
Abi <laughs> yazmayı unutmuşum abi ben oraya.
2 kere 5, 10, 12, eksi 11,
Eksi var başında başkan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir
kere
Ama o artı koyarak yazıyor.
saniye. Bir dakika. Bir dakika.
eksi 10 bölü 5.
Abi sıyırdın geçtin ya.
Eksi 8 bölü 5.
O zaman
Artı olursa.
12 12.
10,
Bir dakika, bir dakika neler oluyor?
12 bölü 5.
12 bölü 5.
Helal. Helal.
Al.
Eksi 12 bölü 5 abi. Alkışlayın. Kralı
Abi nasıl eksi 12?
Evet.
alkışlayın abi. Tek çözen. Tek çözen abi.
Ama ben artı yaptım bunu.
<laughs> Abi işte
Arada bir şey yok diye.
Öpeyim abi.
videoları izlemenin şey işte önemi yani.
Aynen öyle.
Bayram hocam videolarla çalış.
Abi 10 bölü 5 buldu. Ben dedim 12 diye ya.
Matematik konum benim işim.
<laughs> Aynen coğrafya.
Coğrafya sende.
Kesinlikle.
Abi görüşürüz.
Abi hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz hadi.
Kendine iyi bak. Hadi iyi gidiyor.
Hadi görüşmek üzere.
Gençler görüşmek üzere.
<laughs> Evet.